İmam-ı Gazali Hazretleri şöyle buyurmuş. Çocuğunu İslam fıtratı üzerine yetiştirmek için ilk yapılacak iş diyor, onun helal lokma ile beslenmesidir. Yani çocuğunun diyor iyi bir çocuk, salih bir evlat olabilmesi için diyor dikkat edilmesi gereken şeylerin başında anne ve babanın haram lokmadan, hatta şüpheli olan lokmadan bile kaçınması gereklidir diyor. Yani bir insanın yediği haram, niyeti diyor bozuk, nefsinin durumu pis ve karanlıksa o çocuk diyor ekseriye fasık, kafir veya zındık olma durumu vardır diyor. Bundan dolayı şöyle söylenmiş, çocuk babasının sırrıdır diye söylenmiş. Bir çocuğun diyor meydana geldiği su hangi gıdadan alınmış ve hangi nefisle yetişmiş olursa ona uyar diyor. Bak nereden nereye yani mevzu, işin temeli yani. Onunla alakalı Ashab'tan Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh geliyor huzuru saadete. Duasının kabul olmadığından yakınınca Resulullah Efendimiz aleyhisselatü vesselam buyuruyor ki haramdan uzak dur. Efendimizin yanında bak bu sahabe efendilerimiz. Allah hepsinden razı olsun. Haramdan uzak dur çünkü içine haramdan bir lokma giren her karın sahibi, her yediğin şey karnına gidiyor ya, her karın sahibi duası tam 40 gün boyunca kabul olunmaz buyurmuş Efendimiz. Evet, dua hacetleri açan bir anahtardır. O anahtarın dişleri ise helal lokmadır diyor ve helal elbisedir denmiş. Bunlara inşallah çok dikkat etmemiz lazım o yüzden.